Çizim işlemleri sayısallaştırma menüsü kullanılarak gerçekleştirilecektir. Burada önemli olan boruların iki düğüm arasında bir düğüm bir depo ya da bir düğüm bir rezerv arasında çizilmesi ve pompa, vana, yangın musluğu gibi objelerin de borular üzerine yerleştirilmesidir. Bundan dolayı ilk olarak nokta objelerin çizilmesi daha doğru olacaktır. Çizilen tüm sanat yapıları veri tabanı tablolarında tutulmaktadır. Sayısallaştırma menüsü kullanılarak sayısallaştırma ve ilişkilendirme işlemi yapılabilir. Elimizdeki örnekte düğüm noktalarına ait noktalar düğüm tabakasında bulunmaktadır. Sayısallaştırma menüsü kullanılarak var olan bu noktalar düğüm bilgileri tablosuna aktarılabilir. Bunun için ilk olarak tabakalardan sadece düğüm tabakası açık hale getirilir. Sayısallaştırma menüsü ilişkilendir moduna getirilir ve düğüm noktaları ekrandan seçilerek işlem tamamlanır. Böylece düğüm bilgileri tablosunda her noktaya ait bir kayıt açıldığı gözlenir. Düğüm noktalarına ait ana talep değerlerinin girilmesi gerekmektedir. Bu değerler obje özellikleri sorgulanarak girilebileceği gibi düğüm bilgileri tablosundan da girilebilir. Şimdi bu değerleri girelim. Tablodan çıkılarak işlem bitirilir. İlerideki örnekte bu düğüm taleplerinin otomatik olarak hesaplatılması da gösterilecektir. Sayısallaştırmaya rezervlerle devam edelim. Sıfır tabakasını açalım. Burada rezerv yazan noktalara rezervler yerleştirilecektir. Sayısallaştırma menüsünden S harfi aktif hale getirilir. Rezervuarlardan göl seçilir ve sırasıyla nokta yakala modu kullanılarak rezervler sayısallaştırılır. İlk rezervin toplam yükü 15 metre, İkinci rezervin toplam yükü ise 61 metre olacaktır. Boruların sayısallaştırılmasına geçilir. Sayısallaştırma menüsünde borular menüsü altında mevcut seçilir ve ilk boru nokta yakala modları kullanılarak sayısallaştırılır. <clears throat> İşlem bitirildiğinde boru tipi girilecektir. İlk borunun boru tipi polietilen 10 atü ve 710'luk olarak belirlenir. Tamam ile işlemden çıkılır. Diğer boruların çizimleri de benzer şekilde tamamlanır.
Diğerlerine sor istersen. Bu arada SGK yazısı orada.
Hayırlı
Diğer bir tanesi serbest.
Boru sayısallaştırmaları bittikten sonra boru tablosuna girilir ve boru cinsi değerleri mevcut olarak seçilir. Pardon, esas olarak seçilir. Kolon doldur işlemiyle boru cinsi belirlendikten sonra tablodan çıkılır. Sayısallaştırılmasına geçilir. Bu örnekte pompa, rezerv ve ilk düğüm noktası arasına en yakın noktayı yakala modu aktif hale getirilerek borunun üzerinde herhangi bir noktaya yerleştirilebilir. Sayısallaştırma menüsünden pompalardan yatay pompa seçilir ve borunun herhangi bir yerine pompa yerleştirilir. Pompanın çalışması için bir pompa eğrisi tanımlanmalıdır. Şimdi tamam ile işlemi bitirip pompamız için bir pompa eğrisi tanımlayalım. Eğrisi tanımlamak için bağlantı tanımları altındaki eğriler tablosuna sağ klikle girilir. Boş tabloda sağ klikle eğri düzenle işlemi yapılır. Eğri tipi olarak pompa seçilir. Açıklama olarak pompa eğrisi yazılabilir. Daha sonra akış ve yük değerlerini girmemiz gerekmektedir. Şimdi bu değerleri girelim. Değerler girildikten sonra bir yük denklemi oluşacaktır. Bu 3 noktalı bir eğridir. Pompa eğrisi su yükü ile su akış oranı arasındaki ilişkiyi gösterir. Su yükü metre cinsindendir. Tamam ile işlem bitirilir ve tablodan çıkılır. Oluşturulan bu eğri pompa sorgulanarak pompa eğrisi satırındaki lookup'tan seçilmelidir. Pompa eğrisi görüldüğü gibi pompa eğrisi satırına lookup olarak gelecektir ve buradan seçilerek işlem bitirilir. Oluşturulan bu eğriler aynı zamanda içme suyu, Hardy Cross işlemleri, eğriler komutunda da açılan kutucukta listelenir ve buradan ulaşılabilir. Sayısallaştırılmasına geçilir. Sayısallaştırma menüsünden kelebek kontrol vanası seçilir. En yakın objeyi yakala modu açıkken ilk vana iki nolu boru üzerine yerleştirilir. Bu vananın çap ve diğer değerleri girilir.
Tamam ile bitirilir. İkinci vana 18 nolu boru üzerine yerleştirilecektir. Yine bu vananın da öz nitelik bilgilerinin girilmesi gerekmektedir. Tamam ile işlem bitirilir. Vana tablosuna girip açılan kayıtlara bakabiliriz. Sabit durumları da bu vanaların açık olarak işaretlenmelidir. Böylece sayısallaştırma işlemleri tamamlanmış olur. Sayısallaştırma işlemi bittikten sonra boru yoğunluklarının girilmesi gerekmektedir. Herhangi bir boruyu sorguladığımızda o boruya ait bir yoğunluk değeri kolonunun olduğunu görürüz. Bu değerler elle girilebileceği gibi sayısallaştırma menüsünden yoğunluk bölgeleri sayısallaştırılabilir ve ardından Hardy Cross işlemleri otomatik talep hesabı boru yoğunluklarını güncelle işlemiyle otomatik olarak doldurulabilir. Eğer tüm boruların yoğunlukları 1 olarak kabul edilecekse herhangi bir sayısallaştırma işlemi yapmadan bir kereye mahsus boru yoğunluklarını güncelle dememiz gerekmektedir. Bu durumda boru bilgilerine tekrar bakarsak bu işlemden sonra tüm yoğunluk değerlerinin 1 olarak dolduğunu görürüz. Düğüm noktalarına ait talep seyirlerinin tanımlanması için ilk olarak içme suyu, Hardy Cross işlemleri, analiz ayarları penceresindeki süre ayarlarının yapılması gerekir. İlk olarak toplam süre olarak 24 girilir ve böylece 24 saatlik bir talep seyri hazırlanacağı belirtilmiş olur. Daha sonra seyir süre adımı olarak 2 girilir ve böylece 2 saatlik dilimlerde simülasyon yapılacağı programa belirtilmiş olur. Tamam ile süre ayarlarından çıkılır. Daha sonra bağlantı yöneticisinde bağlantı tanımları altındaki seyirler tablosu sağ klikle açılır. Boş tabloda sağ klikle seyir düzenle işlemi gerçekleştirilir. Açıklama kısmına talep seyri 1 yazılır. Son olarak her saat aralığı için bir talep çarpanı değeri girilir. Şimdi bu değerleri girelim.
Görüldüğü gibi 2 saatlik talep çarpanlarıyla 24 saat tamamlanmış oldu. Analizden sonra yaptıracağımız simülasyonda her saat dilimi için düğümlerdeki talepler buraya girdiğimiz değerlerle çarpılacak. İşlem tamam ile bitirilir ve tablodan çıkılır. Birden fazla sayıda talep seyri tanımlanabilir ve bu talep seyirlerine içme suyu Hardy Cross işlemlerinin altındaki seyirler komutuyla ulaşılabilir ve düzenlenebilir. Daha sonra bağlantı yöneticisi sınıf tanımlarından düğüm bilgileri tablosuna girilir. Burada tanımladığımız talep seyrini her bir talep için seçmemiz gerekmektedir. Bu işlemi toplu halde yapmak için talep seyri başlığı üzerine sağ klik yapılır. Kolon doldur işlemi seçilir. Makro satırının yanındaki 3 nokta butonuna tıklanır ve listeden talep seyri 1 seçilip tamam ile tüm kolon toplu halde doldurulmuş olur. Böylece düğüm noktalarına talep seyrini tanımlamış olduk.